Su uzmanı Profesör Doktor Yusuf Demir, Türkiye'de su seferberliği başlatılması çağrısında bulunarak 2040'lı yıllarda su krizlerinin yaşanabileceğine ve insanların doğal afetler yüzünden ülkelerinden göç etmek durumunda kalabileceğine dikkat çekti.
Kaynaklarımızın kullanımı hem de küresel iklimin oluşturacağı afetler ve etkileri konusunda çok ciddi anlamda bir krizle karşı karşıya kalabiliriz. Bunun için tabii ki toplumu bilinçlendirmek, bilgilendirmek ve o zaman hazır olmak, şimdiden gerekli tedbirler almak en önemli hedefimiz olmalı diye düşünüyorum. Bu anlamda aslında bugün bir şeyi de başlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi bundan önceki Tarım Bakanımız Türkiye'de su verimliliği seferberliğini başlattı. Aynı zamanda Yükseköğretim Kurulu Başkanlığımız da üniversitelere birkaç ay önce bir yazı göndererek üniversitelerde su verimliliği seferberliğini başlattı. Ama bugün biz diyoruz ki sloganımızı değiştirmeliyiz. Türkiye'de su seferberliğini başlatmalıyız. Çünkü suyu tanımadan, suyu anlamadan, suyu öğrenmeden, suyun dünyadaki yerini, önemini, insanoğluna etkisini, küresel iklimdeki yerini anlamadan problemlere yaklaşımımız, çözüm üretmemiz, hele de 2040'lı yıllara doğru giderken yaşayacağımız bu krizlere çözüm üretmemiz mümkün değil. Onun için de bugün su seferberliğinin başlangıcını yapmak istiyorum. Bütün ülkedeki bu konudaki duyarlı insanlara bir çağrı yapmak istiyorum.